Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Osmanlıların Rumeli'deki ilk istilasında bu bölgede daimi ve muvazzaf bir orduya ihtiyaç duydukları anlaşıldı. Tamamen Türklerden oluşan yaya ve müsellemler yetersiz ve disiplinsiz oldukları için padişahın emriyle sadece askerlik mesleğini icra eden Acemi ve Yeniçeri adlı Müslümanlaştırılan Hristiyan esirlerden yeni bir askeri birlik oluşturuldu. Yeniçeriler adlı kitabında Reşat Ekrem Koçu, Yeniçeri Ocağı'nın kuruluş sebebinin bu kadar basit olmadığını, ocağın Orta Çağ'ın sonlarında derebeylik rejimine karşı Anadolu Türklerini merkezi bir yönetim altında toplamayı amaçlayan Osmanlı Hanedanı'nın mutlak iktidarını sağlamak için kurulduğu ve Yeniçerilerin Gülbank'ında söyledikleri "kulluğumuz padişaha ayan" sözlerinin de bunu gösterdiğini yazar. Avrupa'nın ilk modern daimi ordusu olan Yeniçeri Ocağı'nın kesin kuruluş tarihi bilinmese de on dördüncü yüzyılın son yarısında birinci Murat döneminde kurulduğu kabul edilir. İsmail Hakkı Uzunçarşılı Edirne'nin fethinden sonra padişahın verdiği bir beratta ki Yeniçeri'den bahsedildiğini ve bunun da ocağın o tarihte var olduğunu kanıtladığını belirtir. Aşık Paşazade Nesri ve Oruç Bey gibi erken dönem tarihçileriyle anonim kaynaklarda teşkilatın bin üç yüz altmış birde Edirne'nin fethinden sonra kurulduğu görüşünde birleşir. Yaya ve Müsellem adlı birliklerin kurulmasında da katkıda bulunan Çandarlı Kara Halil Hayrettin Paşa'nın Acemi ve Yeniçeri ocaklarının kuruluşunda etkili olduğu bilinir. Kaya'nın İ Yeniçeriyan'a göre Orhan Gazi döneminde kendisinin oğlu ve Rumeli kumandanı Süleyman Paşa'nın emriyle Çandarlı Kara Halil Hayrettin Paşa'nın çevre yerlerden ilk defa Yeniçeri yapılmak üzere bin kadar gayrimüslim toplamıştı. Bu gayrimüslimler kısa bir eğitime tabi tutulduktan sonra iki akçe maaş ile Yeniçeri yapıldı. Ancak bu yönetimin kusurlu olduğu anlaşılınca gayrimüslimlerin önce Acemi Ocağı'nda eğitilmeleri ve sonra Yeniçeri Ocağı'na alınmaları uygun görüldü. Yeniçeri kışlaları Yeniçerilerin askeri ve sivil yaşamlarındaki bütün faaliyetlerine ev sahipliği yapıyordu. Kışlalar önceleri Edirne'deyken İstanbul'un fethiyle birlikte merkezi İstanbul oldu ve Kışlak adı verilen kışlalar inşa edildi. Özellikle birinci Süleyman döneminde Edirne'deki kışlalar Avrupa seferleri esnasında aktif şekilde kullanılırken çeşitli tarihlerde tamir ve bakımdan geçti. birinci Süleyman döneminden sonra eski önemini yitiren Edirne'deki kışlalar on yedinci yüzyılda Edirne'yi ziyaret eden Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde belirttiğine göre tamamen harabe haldeydi ve günümüze kışlalarla alakalı olduğu iddia edilen yalnızca bir çeşme ve hamam ulaşabildi. Acemi oğlanlar ve Yeniçerilerin kışlaları günümüzde Şehzadebaşı semt ile Aksaray'da bulunuyordu. İkinci Mehmet döneminde inşa edilen kışlaların kesin olarak hangi tarihte yapıldığı bilinmez. Ocak geleneklerine göre İstanbul'a giren Yeniçerilerden bir kısmı Veli Mahmut Paşa ile birlikte deniz tarafındaki Unkapanı kapısından içeri girerek eski odaların bulunduğu alana Yeniçeri ağasıyla gelenler ise yeni odaların bulunduğu alana ellerindeki bayrakları diktiler. Eski odaların inşası daha önce bittiği için bu isim verildi.
Yeni odalar daha sonra Tekkeler Meydanı, Et Meydanı ve Camii Miyane denilen Orta Cami ile birlikte bir kompleks haline geldi. Orta Cami Yeniçeriler için bir toplantı noktasıydı ve Yeniçeri isyanları da dahil olmak üzere birçok olayda merkez olarak kullanıldı. Yeni odalarda Et Meydanı olarak anılan meydan aynı zamanda Yeniçeri Meydanı olarak da biliniyordu. Yeniçeri ortalarına her gün miri fiyattan et dağıtımı yapıldığı için Et Meydanı adıyla anılan yerde Yeniçerilerin eğitim yaptıkları bir talimhane, savaş ve av köpeklerinin bulunduğu seksonhane, et dağıtımının yapıldığı tomruk adı verilen kasap dükkanları gibi yapılar mevcuttu. Yeniçeri Ağası ise Süleymaniye Camii ile Haliç arasında bir konumda bulunan Ağa Kapısı adıyla anılan bir komplekste Tekeli Köşk denen ahşap bir yapıda ikamet ederdi. Bunun yanında Yeniçeri Ağası'nın dışında Katar ağalarının da resmi makamları Ağa Kapısı'nda bulunuyordu. İstanbul'daki kışlalar inşa edildikten sonra ortalar arasında anlaşmazlık çıkmaması için her ortadan seçilen bireyler odalara koşturularak önce giren bireyin cemaati o odayı almaya hak kazanırdı. Bu sebeple oda numaraları sıralı değildi. Kışlalara Yeniçerilerden başkalarının da girmesi için yeni odalar yedi adet, eski odalar ise üç adet ana kapı ile çevrelendi ve her birine bir Yeniçeri ortası nöbetçi olarak yerleştirildi. Yeniçerilerde her orta ve bölüğün oda denilen birer kışlası vardı. Çini tuğla ile döşenen zemine sahip olan kışlaların içerisinde peyke ya da sedir bulunurdu ve kapıları mermer direklerle süslüydü. Her kapının üzerinde o ortanın nişanı yer alırdı. Her ortanın mutfağı, kileri, çamaşırhanesi, koğuşu ve orta sofrası vardı. Kanunname kayıtlarına göre yeni odalarda kırk bölük ve orta üç yüz altmış sekiz ocaklı oda, yüz otuz çardak, altmış dokuz ocak ve kerevet, doksan talimhane, yirmi köşk, dört tekke ve yüz elli sekiz ahır bulunuyordu. Eski odalarda ise yirmi altı bölük, kırk yedi ocaklı koğuş, elli beş kerevet, yirmi bir çardak, bir tekke ve yirmi altı ahır vardı. Kışlalar iki, üç ve dört katlı olarak inşa ediliyordu. İki katlı bir Yeniçerinin kışlasının avlusuna büyük bir ana giriş kapısından girilirdi. Bu kapıların hemen yanında nöbetçiler için küçük bir oda ya da her iki tarafta oturacak bir yer bulunurdu. Avlu üzeri kiremitle döşenen duvarlarla çevriliydi. Avluda giriş kapısının yanlarında avluya doğru açılan tuvalet, çamaşırhane, kömürlük ve odunluk alanları vardı. Kışla binaları genellikle ön ve arkada olmak üzere iki kapıya sahipti. Kışlaların giriş katları orta, sofa ya da meydan adıyla anılan ortak kullanım alanlarıydı. Giriş katında yine mutfak, kiler, abdest alma yerleri ve orta hizmetini yapan karakullukçuların odaları yer alırken bazılarında buraya bitişik olarak yapılan ahırlar bulunuyordu. Kışlaların ikinci katında ise Yeniçeri zabitlilerin toplandığı yerleri ve aşağı kattaki sofaya benzeyen divanhane bulunurdu. Bunun yanında üç veya dört katlı olarak inşa edilen kışlaların plan ve odaların konumu iki katlı kışlalara göre farklılık gösteriyordu.
Bu kışlaların üst katları yine zabitler için ayrılırken giriş katta tuvalet, çamaşırhane, odunluk ve ahırlar yer alırdı. Yeniçerilerin yaşam alanları, mutfak ve kiler gibi kısımlar ise ikinci katta bulunurdu. Padişah için birinci A bölüğünde Taht-ı Hümayan odası bulunurdu ve padişah buraya gelerek kırk akçelik maaşını aldıktan sonra üzerine altın ekleyerek ocağa geri iade ederdi. altmış birinci solak ortasında da Kasr-ı Hümayun adı verilen padişahın kullanımı için bir oda mevcuttu. Yeni odalar Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması esnasında top atışları ile yıkılırken eski odalar da bu olaydan birkaç gün sonra yıktırıldı. Yeni odaların da bulunduğu alanın adı Ahmediye, eski odaların bulunduğu alanın adı ise Fevzi olarak değiştirildi ve kışlaların bulunduğu arsalar ev ve iş yeri yapılması için halka verildi. Yeniçerilerin yemek pişirdikleri orta ve bölük kazanları kutsal sayılırdı. Her odanın küçük zabitlerinin koruması altında bakırdan yapılan iki ya da üç kazanı mevcuttu. Orta ve bölük aşçıları herkes tarafından saygı duyulan zabitlerdi. Yeniçeriler arasında suç işleyenler aşçının gözetiminde hapsedildiği için mutfaklar aynı zamanda tutuk evi olarak da kullanılırdı. Yeniçeriler herhangi bir meseleyi konuşmak için de kazanların etrafında toplanır ve isyan durumlarında orta ve bölük kazanlarını ortaya çıkarırlardı. Kazanlar bayrak ve nişanlardan daha önemli görüldüğü için bölüğün kazanı kaybedilirse tüm orta ve zabitler görevlerinden alınıp bir daha o orta veya bölüğe kabul edilmezlerdi. Seferlerde kazanlar orta çadırların önünde dururdu. İstanbul'un çeşitli semtlerinde inzibat ve asayişi sağlayan Yeniçerilere her sabah orta veya bölüklerinde pişirilen çorbalar dağıtılırdı. Her orta ve bölüğün kendi kazanlarından başka ocağın ortak sembolü olan Kazanı Şerif adıyla ayrı bir kazanı da mevcuttu. Bu kazanın Hacı Bektaş-ı Veli'den yadigar olduğunu ve bizzat onun tarafından yemek pişirildiğine inanılırdı. Kazanların yanı sıra her birlik için iki takım kepçe, kevgir ve oklava da mevcuttu. Yeniçeri Ocağı'nda İmam-ı Azam bayrağı, Ağa Sancağı bayrağı, Alay bayrağı, Kethuda bayrağı ve orta ve bölüklerin yarısı sarı, yarısı kırmızı renkli çatal şeklinde bayrakları mevcuttu. Yeniçeri ağalarının ilk zamanlarda Sancak Bey rütbesinde olmaları nedeniyle tek tuğ taşıdıkları, sonradan Beylerbeyi derecesine yükselmeleri nedeniyle iki tuğa yükseltildikleri bilinir. Ocağın alay bayrağı yarısı sarı, yarısı kırmızı renkliydi. İmam-ı Azam bayrağı ocağın sünniliğini simgelerdi. Beyaz iplikten yapılan bu bayrak ocağın en büyük bayrağıydı. Her orta ve bölüğün kendine özel nişanları mevcuttu. Bu nişanlar orta ve bölük kapılarının üzerinde çadır ve bayraklarda bulunduğu gibi dövme yöntemiyle kollarına işletenler de mevcuttu. Ayrıca Yeniçeri mezarlarında ve tezkirlerinde orta nişanları da yer alıyordu. Ocağın düzeni bozulduktan sonra esnaflık yapmaya başlayan Yeniçeriler ve zaten esnaf olup para karşılığı ocağa Yeniçeri olarak kaydolanlar da dükkanlarına kayıtlı oldukları orta veya bölüğün nişanını bulundururlardı. Gönderilen mektuplarda zarfın üzerinde orta nişanının koyulması bir kuraldı. Özellikle on sekizinci yüzyılın sonlarından itibaren Yeniçeriler yeni yapılan binaları ve limanlardaki gemileri balta asmak adı verilen uygulama ile para karşılığı koruma altına alıyorlardı. Bir Yeniçeri orta veya bölüğün nişanının o orta veya bölüğe mensup askerlerce bina veya gemiye asılmasına balta asmak deniyordu. Bu sebeple orta veya bölükler arasında balta asma yüzünden kavgalar çıkıyordu.
Yeniçeriler başlarına ahilere mahsus beyaz keçeden yapılan börk adı verilen başlık takarlardı. Bu başlığa Yeniçeri keçesi de denilirdi. Yeniçeriler ve sınırda görev yapan kul kardeşlerinden başkalarının beyaz börk takması yasaktı. Börk yaklaşık kırk beş santim yüksekliğindeydi ve arkaya doğru devrilen ve yatırtma denilen bir bölümü vardı. Tiftikten yapılan bu bölüm Yeniçerilerin omuzlarını kaplayacak kadar genişti ve yürürken omuzlarına vururdu. Ayrıca enseyi yağmur, kar ve soğuktan da korumaya yarardı. Börkün baş kısmı üç dört parmak genişliğinde gümüş veya altından yapılan bir zırha sahipti ve en tepesinde demir bir çember bulunurdu. on altıncı yüzyılda yaşayan diplomat Busbecq börkü şu şekilde tanımlar. Bunlar topuklarına kadar inen bir esvap giyerler. Başlarındaki serpuş bir kaputun kolundan ibarettir. Serpuşun bir kısmı başı sarar, bir kısmı da arka enseye çarpar. Altlarında gümüşten müstadil biçimde yıldızlı madeni bir parça vardır. Börkün ön kısmında mücevherlerle süslenen ve Busbecq'in de belirttiği gibi mustatil bir biçimde yünlük adı verilen parlak bir metal kısım bulunurdu. Yeniçerilerin servetine göre değerli veya değersiz taşlarla süslenen bu kısım en tepedeki demir çembere kadar uzanırdı. Börkler yünlüklü veya yünlüksüz üsküf veya kuka gibi farklı türlerde ve özelliklerdeydi. Yeniçeri keçeleri ilk zamanlar Bilecik'te yapılmasına karşın birinci Selim döneminde ocak dışından bazı kişilerin Yeniçeri keçesi giyerek kendilerini Yeniçeri gibi göstermeleri nedeniyle Börk'ün Yeniçeri kışlalarında da yapılmasına karar verildi. Beyanini Yeniçeriyan'da on yedinci yüzyıl başında Yeniçerilerin seferlerde keçe takmayı önemsemediklerinden bahsedilirken on yedinci yüzyıldaki muharebelerde keçe taksalar bile zamanla bu alışkanlığın terk edildiği ve keçenin yalnızca merasim ve törenlere mahsus bir giyecek haline geldiği bilinir. Keçe takmayan Yeniçeriler bunun yerine fes giyerek üzerine astar sararlardı. Yalnızca karakullukçu adıyla anılan en kıdemsiz Yeniçeriler astar saramazlardı. Yeniçeriler çuha adı verilen kumaştan yapılan mavi veya lacivert renkli bir elbise giyerlerdi. Cübbeye benzeyen ve dolama adıyla bilinen bu elbise diz altına kadar uzanırdı. Yürümelerini engellememesi için dolamanın etek kısmına gerektiğinde bellerindeki ipek veya iplikten imal edilen sırma çubuklu kuşaklarına sokarlardı. Bu kuşaklarda ayrıca bıçaklarını taşırlardı. Dolamanın yanında barani adı verilen yağmurluk çuha da verilirdi. Her yeniçeriye yedişer endaze yağmurluk çuha, bu çuhaların içinde de yedişer endaze astarlık bez verilirdi. Ayrıca gömleklik bez, sarık için yedi endaze tülbent ve senede bir kez her yeniçeriye yaka akçesi adıyla dikiş ücreti olarak ayrıca bir para verilirdi. Yeniçeri çorbacılarına, tekban bölükbaşılara, tekban ve zağarcılara sobarmani denilen kaputluk yeşil çuha ve dikiş parası olarak da yüz elli akçe para verilirdi. Sobramani ile Yeniçeri kaputundan hariç solaklara miri çuha adı verilen bir çuha daha verilir ve dikiş parası olarak da altmış akçe ödenirdi. Her yıl Yeniçeri ağasından başlayarak ocak ağaları ve Yeniçeri katibi de dahil olmak üzere tüm ocak mensuplarına yaz ve kış mevsimleri için iki kez üst elbisesi, çuha ve kumaş verilirdi. Bahar mevsiminde verilen elbiselere bahariye, kış mevsiminde verilenlere ise zemastinniye denirdi. Ocağın komutanları, serpuşlarından ve çizmelerinin renklerinden tanınırlardı. Yaya ve cemaat kumandaları genellikle sarı renkli çizme giyerken, kethuda Muhzırbaşı, başçavuş gibi ağa bölükleri, zabitleri de sarı renkli çizme giyerlerdi. Ağa bölükleri ve yayabaşlılar kırmızı, diğer küçük zabitler ise siyah renkli çizme giyerlerdi. Sarı renkli çizme giyen zabitler daha itibarlıydı. George Sandys bin altı yüz onda Yeniçerilerin şehirde dolaşırken menekşe rengi elbise giydiklerinden bahseder. Philip Kenney ise bin beş yüz yetmiş yılında padişahın cuma namazına gidişinde cuma alayındaki Yeniçerilerin kırmızı renkli kaftan giydiklerini ve şehirde dolaşırken gümüş bir asa taşıdıklarını ancak bu asanın onları rahatsız ettiğini belirtir. Yeniçerilerde başeski, bayraktar ya da vekil harç gibi kıdemlere yükselmeden sakal bırakmak yasaktı. Sakal bırakmak emeklilik ve hizmet etmekten kurtulma alameti sayıldığı için sefer seviyesindeki kişilerin emekli edilecekleri zaman sakal bırakmalarına izin verilirdi. Yeniçeriler barış zamanı eğri hançer taşırlardı. Seferlerde boynuzdan yapılan bir yay ile okları on altıncı yüzyıldan itibaren ise orduda yaygınlaşan tüfekleri kullanılırdı. Yeniçerilerin şahsi olarak tedarik ettikleri tüfekler devlet tarafından verilen tüfeklerden daha iyi olduğu için Yeniçerilerin çoğunluğu miri tüfek kullanmazlardı. on yedinci yüzyıl Yeniçeri Kanunnamesinde Yeniçerilerin tüfek satın almaları şartı vardı. Yeniçeriler bu sebeple maaşlarının bir kısmını bu harcamalara ayırırlardı. Ayrıca eğri ve geniş yüzlü kılıç, kalkan, varsak denilen yatağan, kürde ve balta da Yeniçerilerin başlıca kullandıkları silahlardandı. Yeniçerilerde az sayıda olsa da zırh giyenler mevcuttu. Zemberekçiler denilen bir grup ise zemberek adlı büyük yayları kullanırdı. Bu silahı tüfeğin orduda yaygınlaşmasından önce seksen ikinci cemaat ortası kullanırdı. on beşinci yüzyılda Türk ve Frank zemberekçileri Derbende Cebe, Mısri Kılıç, Dımışki Hançer, Sami Çomak ve Frengi Balta Osmanlı savaşçıları arasında yaygındı. Seferlerde Yeniçeri kazması adı verilen bir kazma, kürek ve buna benzer malzemeleri kullanırlardı. Atlı Yeniçeriler ve ocağın büyük zabitleriyle yaybaşı, bölükbaşı ve odabaşlarının, atlarının eğerlerinin bir tarafında kalkan ile bozdoğan denilen başı topuz şeklinde çomak mevcuttu. Yeniçeriler arasında ve ortalarda el kumbarası kullanan askerler de mevcuttu. Barış zamanlarında taşıdıkları hançer ve pistolet adı verilen tabancayı şehirde dolaşırken taşımazlar, bunun yerine asaya benzeyen bir sopa ile gezerlerdi. Ocağın kuruluşunda Yeniçerilerin evlenmesi yasakken birinci Selim ile birinci Süleyman dönemlerinde yaşlılar ve hudutta görev yapanlarla sınırlı olmak üzere Yeniçerilerin evlenmesine müsaade edildi. Ancak sınırlı olarak verilen bu izin zamanla yaygınlaştı ve zamanla serbest bırakıldı. Böylece zamanla Kuloğlu adıyla Yeniçeri çocuklarının Acemi Ocağı'na istihdam edilmesi meselesi ortaya çıktı. Bu uygulama ilk olarak ikinci Selim'in culusu ile birlikte başladı. Yeniçeriler bu hakkı tahta geçmek için İstanbul'a gelen yeni padişaha yaptıkları baskıyla elde ettiler. Ancak bu durum sistemi temelden etkiledi. O tarihe kadar ocağa alınacak askerler belirli kıstasları karşılayıp uzun süren bir eğitim sürecini tamamlayarak Acemi Ocağı veya Yeniçeri Ocağı'na kabul edilirken, Kuloğlu sınıfının Ocağa alınmasıyla bu sistem tamamen değiştirildi. üçüncü Murad'ın saltanatında ise savaşlar nedeniyle mevcudu eksilen ocağa geleneksel kurallara riayet edilmeden Türkler ve diğer Müslümanlardan adam alındı. on yedinci yüzyılın ortalarına doğru Anadolu'dan özellikle Müslüman ve Türklerden ocağa adam alınmasıyla birlikte devşirme sistemi kademeli olarak uygulamadan çıkmaya başladı. Araştırmalara göre en geç bin üç yüz seksenlerde başlayan devşirme sistemi bin altı yüz kırklardan önce önemli oranda terk edildi. bin altı yüz kırk tarihli bir sefaretnamede şöyle denilir. Burada iki etken vardır. Birisi Hristiyanların kendi çocuklarını vermek istememeleri, buna karşı kendilerini yükselme imkanı veren sisteme girmek için Türklerin istekli olmaları. İkinci Viyana kuşatması sürerken İstanbul'da bulunan Graf Marsili de devşirme sisteminin sona erdiğini ve ocağa asker almak için şehirdekilere çağrı yapıldığını belirtir. bin yedi yüzlerde tamamen uygulamadan çıkan devşirme sisteminin sonuncularından birisi bin altı yüz altmış altıda yapıldı ve rivayete göre Rumeli'den üç yüz ila üç yüz yirmi genç toplandı. Kayıtlarda bin altı yüz seksen yedide Acemi Ocağı'ndan yüz otuz kişinin Yeniçeri olduğu belirtilirken, rakamın bu kadar az olması ise devşirme sisteminin çok önceden uygulamadan çıktığını gösterir. Bunun yanında saray ocakları için on sekizinci yüzyılın ortalarına kadar belirli sayıda olmak üzere devşirme yöntemi uygulanmaya devam edildi. Yeniçerilerin mal ve mülk sahibi oldukları ile ilgili en erken kayıtlar bin dört yüz doksana kadar uzanır. Ancak bu tür faaliyetlerin geçinmek amacıyla yapılması on sekizinci yüzyılın sonlarına tarihlenir. Özellikle bin yedi yüz altmış sekiz ila bin yedi yüz doksan iki tarihleri arasında Rusya ile yapılan savaşlar devlet hazinesini tüketirken Yeniçeriler kendilerini ve ailelerini geçindirmek için ek iş yapmak zorunda kaldılar. Bu dönemde bazen Yeniçerilerin üç ayda bir aldıkları ulufeler de ödenmedi. Baron de Tott'un yazdığına göre bin yedi yüz altmış sekiz ila bin yedi yüz yetmiş dört Osmanlı-Rus Savaşı esnasında hazinenin Yeniçerilere dokuz kıst yani üç aylık dönem borcu vardı. Bu durum Yeniçerilerin askerlikten ve profesyonellikten tamamen uzaklaşmasına yol açtı. on yedinci yüzyıl boyunca ocağın mevcudunun kontrol altında tutulması, ulufelerin ve cülus bahşişinin ödenmesi gibi konuların mali yönden zayıflayan hazine için çözülmesi gereken sorunlardandı. Bu tarihlerde ödeme yapabilmek için zaman zaman sarayın gümüşlerinin eritilerek paraya dönüştürülmesine de rastlanılırdı. Bazı sadrazamlar ocağa ismen kayıtlı olmalarına rağmen mevcut olmayan askerlerin yerine maaş alanlara engel olmaya çalışarak bin altı yüz seksen sekizde yirmi bin, bin yedi yüz yetmiş birde ise otuz bin Yeniçeriyi defterlerden çıkardı. Özellikle on sekizinci yüzyıldan itibaren İstanbul'da yaşayan şehir halkı ocağın sağladığı imkanlardan faydalanmak için Yeniçeri olmaya çalıştılar. Akraba ve hemşerileri vasıtasıyla Anadolu ve Balkanlardan da İstanbul'a Yeniçeri olmak üzere gelenler sayesinde zincirleme göç dalgası oluşuyordu. on sekizinci yüzyıl sonlarında Rumeli ve Anadolu'dan göç alan İstanbul, bin yedi yüz doksanlara ait bir esnaf kefalet defterine göre yarısına yakın kısmı askeri birliklere bağlantılı görünür. Yeniçeri Teşkilatı'nın asıl bozulması bin yedi yüz otuz ila bin sekiz yüz yirmi altı yılları arasında gerçekleşirken bu durum muhaliflerce de itiraf edilir. Yeniçeri Ocağı'nın ortadan kaldırıldığını ilan eden ikinci Mahmut Fermanı'nda Yeniçerilerin eskiden görülen faydalarını saydıktan sonra yüz seneden beri eski itaatlerinin itaatsizliğe dönüştüğünü ve bu yüzden birçok vilayet ve kalenin düşman eline geçtiğini belirtir.
Bunun yanında birinci Mahmud ile başlayan Yeniçerileri itibarsızlaştırma politikası daha sonra gelen padişahlar tarafından da uygulanırken, topçu ve humbarcı gibi ocaklar ıslah edilirken Yeniçeri Ocağı tamamen kendi haline terk edildi. Askerlik yaparak geçinemedikleri için farklı mesleklere yönelen Yeniçerilerin askeri eğitim için istekleri ve zamanları da yoktu. on beşinci yüzyılın ortalarına kadar Yeniçerilerin isyan etmeleri ve itaatsiz hareketlerine dair bir bilgi bulunmamaktadır. Tarihten itibaren gerek saltanat değişiminde ve gerek meydana gelen çeşitli olaylarda menfaatleri sebebiyle ocak ağaları tarafından ya da dışarıdan kimselerin teşvikiyle isyanlar meydana geldi. İkinci Murad'ın oğlu ikinci Mehmet'e tahtı bırakması nedeniyle bin dört yüz kırk altıda başlayan Buçuktepe isyanı bilinen ilk Yeniçeri ayaklanmasıdır. Bu tarihten itibaren bin beş yüz seksen dokuz tarihine kadarki dönemde Yeniçerilerin karıştığı olaylar taht çekişmelerine dayanan siyasi kavgada taraf olmak veya özlük taleplerine ait isteklerin yönetimine iletilmesi türündendir. bin beş yüz seksen dokuz yılında gerçekleşen Beylerbeyi vakası ile birlikte saray çevresindeki hiziplerin iktidar ve çıkar kavgaları daha belirleyici rol oynamaya başladı. Askeri ve ekonomik açıdan yıpranan Osmanlı İmparatorluğu aynı zamanda isyanlar ve uluslararası sorunlarla da mücadele ediyordu. Avrupalı devletler ise Osmanlı İmparatorluğu'ndaki isyanlarda azınlıkları destekliyordu. Avrupalı devletlere karşı koyacak ve mücadele edecek durumda olmayan Osmanlı İmparatorluğu'nun Avrupalıların talepleri doğrultusunda geleneksel politikalarını geride bırakarak devleti ayakta tutan temel unsurlarını tasfiye etmesi gerekiyordu. Bunların en başında ise ulema, esnaf, asker, ayan ve eşraf gibi yerel güç odakları vardı. Hem devletin hem de kendi iktidarının varlığını koruyabilmek için Batılılar ile işbirliğine gitmeyi uygun gören ikinci Mahmud, geleneksel unsurların ve yerel direniş odaklarının güç kaynağı olarak gördüğü Yeniçeri Ocağı'nı uzun vadeli ve birkaç aşamalı bir plan ile ortadan kaldırmayı amaçlıyordu. İkinci Mahmud tasfiye planının ilk aşamasında ocağın itibarını yok etmek amacıyla yetenekli ve tecrübeli zabitleri ocaktan uzaklaştırdı. Bazılarını ise çeşitli sebeplerle uzak vilayetlere göndererek orada idam ettirdi ve muhalifleri sindirdi. Aynı zamanda bu sayede kendi safına da adam çekti. Ocağın imhası için Ağa Hüseyin Paşa terfi ettirilerek Yeniçeri Ağası yapıldı ve padişahın direktiflerini uygulamaya koydu. İkinci Mahmud'un yürüttüğü bu gizli operasyonun amacı, Yeniçerileri kışkırtıp plansız ve zayıflı bir isyana sürüklemek ve böylece onları hazırlıksız yakalayıp tamamen yok etmekti. bin sekiz yüz yirmi altı yılının on dört Haziran gecesi İstanbul'da Et Meydanı'nda toplanan iki yüz ila üç yüz arasında Yeniçeri, ilk olarak Yeniçeri Ağası'nı öldürmek üzere ağa kapısına doğru yürüdüler. Ancak ağayı bulamadılar ve daha sonra sadrazamı öldürmek üzere Bab-ı Ali'ye yöneldiler. Bu sırada yeni katılanlarla birlikte sayıları yaklaşık iki bin kişiye yükseldi. Bab-ı Ali'de sadrazamı bulamayan Yeniçeriler binaları ateşe verdiler ve Mısır Kapı Kethudası Necip Efendi'nin konağına yürümeye başladılar. Ancak Necip Efendi'yi de bulamadılar ve sonunda kışlalarına geri döndüler. Ancak hükümet tarafından beklenen bu isyan nedeniyle topçu, humbarcı, lağımcı ve tersane ocaklarının reis ve zabitleri hazır bekliyorlardı. İsyan haberinin ikinci Mahmud'a ulaşmasıyla birlikte Sancakı Şerif Sultanahmet Camii'ne çıkartıldı. Ulema ve halk sancağın altına davet edildi. Bir süre sonra her kesimden insan geldi. Yeniçerilerin bu isyanda Kur'an'ın nüshaları ile ayeti kerime ve hadisi şerif bulunan levhaları çiğnedikleri söylentisi yayıldı. Tophaneden getirilen toplarla yeni odalar olarak bilinen Yeniçeri Kışlası'nın kapıları top atışlarıyla yıkıldı. İlk atışta birçok Yeniçeri öldü. Hayatta kalanlar ise kışlaların yakılması sonucu yanarak öldüler. Kışlanın yok edilmesinden sonra da şehirde Yeniçeri avı başlatıldı ve yakalanan Yeniçeriler alelade bir şekilde sorgulanarak hemen idam edildiler. Yeniçeri Ocağı on yedi Haziran bin sekiz yüz yirmi altı tarihinde Sultanahmet Camii'nde öğle namazından sonra Mehmet Esat Efendi tarafından okunan padişah fermanıyla birlikte resmen kaldırıldı. Yeniçeri Ocağı'nın yerine Asakire Manasüre-i Muhammediye adında yeni bir birlik kuruldu. Ocağın kaldırılmasının ardından Yeniçeriliği çağrıştıracak her şeyin ortadan kaldırılması için çalışmalara başlandı. İkinci Mahmut ocağın kaldırılmasından sonra ocağa ait tüm rütbe, elkap, ünvan, nişan ve diğer tabirlerin kaldırılmasını emretti. Yeniçerilere ait bütün kıyafet ve defterler toplanarak yakıldı. Yeniçerilerle bağları bulunan Bektaşi tarikatları da kaldırıldı. Tarikat mensupları ise farklı şehirlere sürgün edildiler. Yeniçerilerin destekçileri olan ve çoğunlukla imparatorluğun Türk unsurlarından oluşan kayakçılar, bekçiler ve tulumbacılar da dağıtıldı. Sürgüne gönderilen hammalların yerine Ermeni ve Rum hammallar getirildi. İstanbul'daki işsiz ve boş gezenler de kendi memleketlerine gönderildi. yirmi beş Haziran bin sekiz yüz yirmi altı tarihli bir rapora göre on sekiz bin beş yüz kişi İstanbul'dan Anadolu'ya gönderildi. İkinci Mahmut sokak köpeklerini de ortadan kaldırttı. Ocağın kapatılmasından bir süre sonra Mehter Bölüğü de kapatıldı. Ayrıca cirit oyunu da yasaklandı. Hükümet aleyhinde konuşmalar yapıldığı gerekçesiyle kahvehaneler de kapatıldı. Meddahların gösterileri yasaklandı. Halkın iktidara karşı eleştirisel sesi olan Karagöz ve Hacivat da yasaklandı. Askerlerin yanı sıra memurların ve sivil halkın da fes giymesi zorunlu hale getirildi. Yeni kıyafet düzenlemesi üç Mart bin sekiz yüz yirmi dokuzda bir nizamname uygulamaya koyuldu. Nizamnameye göre kavuk kaldırılırken imame ve ferace denilen sarıkla cübbe ise yalnızca ilmiye sınıfıyla sınırlı tutuldu. Devlet memurlarıyla halkın da fes, ceket ve pantolon giymelerine karar verildi. Ayrıca bıyıkların uzunluğu kaş hizasını geçmeyecek, sakallar da çeneden aşağıya yalnızca iki parmak kadar uzayabilecekti. Ocağın kaldırılmasıyla padişahın otoritesi arttı ancak devletin halk ile olan bağları zayıfladı. Yeniçeriler esnaf ve alt gelir grubuyla olan organik bağları sebebiyle alt tabakanın sesi ve temsilciliği fonksiyonunu üstleniyorlardı. Osmanlı sisteminde toplumsal muhalefetin önde gelen unsurlarından biri olan Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasıyla birlikte toplumsal taleplerin yönetime taşınmasını sağlayan kanallar da kapanmış oldu. Videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.